<clears throat> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Gülen Oyunculardan herkese merhabalar.
Gülen oyunculardan
Ben Batu, yanımda Onurcan var.
ben de bu.
Hı?
Ben de ben de olacağım.
Aynen.
Arkadaşlar Minecraft Pocket Edition Modlu Survival'ın bir yeni bölümündeyiz.
Hı?
Yeni bir bölümündeyiz.
Aynen, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar Batu evle uğraşıyordu. Ben de kaptır kaptır.
Arkadaşlar evi bitirdim bu arada.
Bana göstermeyeceğim.
Yani buna ev denemez ama. Ya şöyle geniş bir alan yaptım işte. Şimdi şu
Şuradan bir göstereyim ben size. Bu kadar gösterebiliyorum.
içine gir, içine gir istiyorsan. Kanka ya eksim var mı sende hiç?
Kanka bende çok eksi var.
Versene.
Abi hiç gelemem kanka oraya.
Neredesin sen? Heh, ben geliyorum.
Üşenmiyor çocuğa bak.
Üşeniyorum aslında biraz ama. <clears throat>
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ben Minecraft Pocket Edition'a e, Hexxit modu kurmaya deniyorum bu aralar. Varmış ya ciddi.
Hı hı.
Yemin ederim.
Hı hı. X mi istiyorsun?
Evet.
Stone Axe mi Wooden mu?
Stone.
Iron mı? Diamond mı?
Diamond.
Kanki Diamond bu bizde.
Hı?
Fakiriz biz artık. Diamond bizim bu.
Emin misin?
Döverim.
Bak şimdi sana diamond göstereceğim. Gözün diamond görsün.
Onları bana gösterirsen vururum. Gösterdin kanka, vurdum.
Alabiliyor musun kanka sen? Gel bakayım.
Vuramadım.
Gel. Bak şuraya attım. Aldım.
elli tane diamond.
Şimdi kanka bunları at.
Yok. Abi ya ben... Amına kodum seni.
Koyuna... Oğlum ben elle vurdum.
Ben seni stone vurdum. Difficulty'yi aç kanka.
Hı, açayım değil mi?
Arkadaşlar ben bu bölüm challenge yapacağım. Canım istedi.
Yap.
Kanki. No sword challenge gel buraya. Al sword'u.
Ben sword çalışacağım.
Bütün sword'ları al benden.
Oha.
No sword challenge yapacağım.
Öyle olmuyor.
Tam buraya da bunu alırız.
Sen öyle mi yapacaksın?
Al bir tane daha var. No sword challenge hadi.
Ben ne yapsam?
Ben gidiyorum.
Ben yapacağım.
Aha inek. Abi ben şimdi ineği nasıl kes? Stone Axe'le keseceğiz artık, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar No Sword Challenge'ın anlamı arkadaşlar challenge yani
Ev nerede?
al, e, kılıç kullanmadan bölüm çekeceğiz.
Kanka ev nerede? Bana, beni götürür müsün? He tamam, pumpkin tarlasını gördüm, ben de gördüm.
Ben görüyorum şu anda.
Hı.
Ben çok pis uzaklara gideceğim ben.
Niye oğlum?
Abi maden kasmaya gidiyorum ben. Maden yerimiz hiç, hiç yok lan.
Hmm.
Hmm. Oo muazzam tutladım. La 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 la. Maden mi? Cici değil be. Hep maden gibi görünüyor, görünmüyor.
Değil mi?
Ne yapıyorsun? Ağaç mı kesiyorsun? O oyun seslerini kıs sen kanka biraz.
Niye?
Çok ses geliyor. Videoda ses çıkar.
Ee, nerede şu heh, bizim mekanı?
Kanka ben ağaç keseyim mi?
He, kes kes ya. Odun kıtlığı var.
Sen de nerede öğrendin odun kıtlığı var? Bak kanki. <clears throat> Oha. Ha. Ben de oduna ikişer ikişer mi geliyor sandım. Baksana kanki yer oduna.
Hı.
O kuracağın server'a ben seni değil mi?
Niye?
Baksana oğlum. Lag'a bak. Laglarla imtihan.
Hı.
Bölümün adını onu, onu, onu koyacağım. Büyük bir ihtimal.
Laglarla imtihan mı?
İmtihan. Laglarla sınav yani.
Aynen.
Abi. Hiç ağaç kesesim de yok. Şimdi ev nerede bana onu söyleyin. Tam gördüm pumpkin tarlasını. Yere devrilmiş odun var. Çok güzel. Of. İlk bölümde yapacağımız şeyi şimdi ta kaçıncı bölümde yapıyoruz.
Ne?
Üçüncü ağaç kesmeyi.
Hı. Hadi be.
Oha yere bak kanka.
Ne?
Abi ben seni kuracağım server'a mi?
Özür. Bir daha ben kurmayacağım.
Özür dilerim. Ya abi. Laglarla imtihan. kırk sekiz tane odunum var. Sen ne yapıyorsun sen?
Ben mi? Ne?
<laughs> Aha domuz. Abi kılıç. Kılıç sanıyorum artık. Kılıcı elime çekiyorum. Gel şuraya lanet olsun pislik. Ya abi gel şuraya. Hadi unut şunu. Hadi lanet olsun pislik. Getir lan şunu. Oha kanka bende dokuz tane şey var. İnek eti.
Bir tane fırın yapsana kanka sen.
İki tane var bizde.
Ha, tamam, no problem. Biz burada ayrılacağız mı?
Ayrılmayız önce. <clears throat> Kanka pickaxe'ın var mı?
Vah.
Şunu şu yanlışlıkla koyduğum taşı kazı versene. Kanka yalnız fark ettin mi? Şuradan da merdiven yapmışım.
Yalnız fark ettim mi kanka, kömürümüz yok.
Aynen.
Ben şimdi odun var mı kanka?
Hı?
Odun.
Odun yok.
Bir dakika şimdi ben şuradan.
Bakayım. Odun yirmi altı tane var.
Aha getir.
Attım yere.
Bana geldi mi?
Yere attım yere.
Bana at işte. Hı, gel şuraya. Bir tane buraya. Buraya altı tanesi buraya.
Kanka bak iki türlü merdiven yaptım. Bir böyle basamaklı. Bir de böyle rahat. Bir de istediğimiz şekilde çıkma, çıkmalık. Onur.
Kanka bütün yemekleri pişireyim mi?
Pişir pişir. Kanka bak bana.
Ne?
Bak. Bir böyle var merdiven.
Bir de normal var.
Aynen, bir de böyle var.
Göstereyim. Niye böyle bir şey yaptın? Hiç gerek yoktu. Boşu boşuna odun harcadım.
Aynen.
Can sıkıntısı değil mi?
Aynen.
Hmm, şu yemekleri... Kanka, yemek biriktirelim mi kanka?
Hı?
<laughs> Yemek biriktir. Allah'ta elimde stone sword bak bak. Sen ben stone sword... Oğlum.
Oha lan! Kaç kalp vurdun?
Oğlum diğer bölümde göreceğiz sen.
Abi iki buçuk kalbim gitti.
Pickaxe.
Neyle vurdun abi?
X'le buldum X.
Çüş. Kanka difficulty açık. Enderman. Gözüne baktım galiba yanlışlıkla.
Döverim.
Kaç kaç kaç. Uyu uyu uyu. Onur uyu uyu. Onur Onurcan.
Yapacak bir şey yok abi.
Abi yakında monster yok demeden uyu.
İyi mi lan?
Uyu.
İyi mi lan? Hadi. Şey oldu hocam hadi. <laughs>
Hı.
Kanki ben bu bölümün adını ne koyacağım buldum. On
Buglarla ilgili.
Onurcan'dan No Sword Challenge.
Kanka Enderman'e dalıyorum kanka.
Diğer bölümde sen bir challenge yaparsın.
Siktir. Ha, ışınlandı. İbne, İbne geliyor arkamda arkamda. Arkacı sen. Abi ışınlanıp ışınlanıp duruyor.
O da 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 yakın.
Ben evin içine gireyim de.
Sikecek kanka seni.
Abi bizde çok pişmemiş yemek vardı ha.
Kanka bana yemek versene, canım az.
B S G.
Ender'la kapıştım.
Çok da umurumdaydı ama. Gel eve gel.
Evdeyim.
Niye dersin hayvan. La alma lan yemekleri. Kapçık o kadar atıyorduk. Döveceğim ki oğlum seni.
Aha Enderman ev, evin içine girdi.
Döverim seni.
Evde.
Bir şey olmaz. Bana bir şey yapmaz.
Dur ben şu... Aha bak orada.
İblis, iblis.
Yanlış Enderman'e daldım. <gasps> Ah! Kardeş. Gitsene ya.
Hadi on altı tane patatesi pişiririz diye koymadım.
Abi iki tane Enderman'i başıma musallat ettim. Sıçıyor.
Gelen mi? Ekstra doluyorum bak ha.
<laughs> Kanka sıçıyor.
Oyun seslerini kıs dedik Allah'tan.
Oo. <laughs>
Yaram.
Kim vurdu lan?
Enderman kanka.
<laughs>
SWAT da vuruyor hayvan. Vuramadı. Hayvan ya yemekleri alıyor hayvan o hayvan. Ya abi ya yeme her şeyi ya. Patates benim. Allah'tan yemek yeme dedik ha.
Tamam.
Git öl abi. Patatesleri alma. Abi al işte.
Bir tane aldım. Benim de canım azalıyor.
Benim diyorsun.
Ye- yemek mi var evde?
Gel chest'e bak da görürsün.
Oo helal kanka. Chest'e aldım, potatoları koydum. Şuradan şu kadarcık ekmek. Şu kadar et.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Tamam.
Tamam ben de bu kadarını alıyorum o zaman.
Oha Onur. Abi ben kaç tane aldım, sen abartıyorsun.
Hadi bana bir tane yapıl yeter. Bir tane de bundan yeter bana. yirmi altı tane piş. Kaç dakika olmuş kanka? on bir dakika olmuş.
Bitirelim hadi.
Bizi izlemediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Hadi bitti.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler, iyi yayınlar.
İyi günler.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
B'ye B'ye.